Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tycoon oyunu oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Ben uzun zamandır Tycoon çekmiyorum. Ben de dedim ki ben de bir Tycoon videosu çekeyim dedim. O zaman videomuza geçelim arkadaşlar. Daha çok bu tarz Tycoon videoları isterseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. Yanımda Google var arkadaşlar. Evet, o zaman ilk bir çark çevirelim bari, ne yapalım. Çevir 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 çevir. Ne geldi? Hiçbir fikrim yok. Nasıl iyi bir şey mi kötü bir şey. Oo, 5 milyon geldi. Sanırsam en iyisi gelmiş olmalı arkadaşlar. Biz Google'ı direkt buraya alalım arkadaşlar. Gel Google. Google gel. Heh. Gel, ikimiz de Google ile birlikte başlıyoruz. Evet, şimdi. Bu bizim işimizi bayağı kolaylaştıracak arkadaşlar. Büyük ihtimal 5 milyon paraya bakılırsak gayet güzel. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuruyoruz hızlı bir şekilde. Oyun gayet güzel ve hoşa benziyor. Kur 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 kur. Evet arkadaşlar. Normalde ben bakacağım 5 milyon ne kadar para istiyormuş. Bu normalde 800 Robux arkadaşlar. Ama ben 800 Robux verdiğim gibi düşünüyorum. Ben bayağı şanslı olabilirim arkadaşlar. Bu Robux mu? Evet, Robux'muş yani. Ondan kullanamayacağız. Şimdi ikinci kata çıkalım o zaman. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi böyle güzel bir oyun oynuyoruz açıkçası. Evet, şimdi bir tane çakalım arkadaşlar vardı, ne yapalım? Evet arkadaşlar, öldü arkadaş gördüğünüz gibi çünkü o sınırı geçti. Evet. Şimdi çıkalım yukarı, o 10.000 liraya devam ediyoruz. Bayağı hızlı bir şekilde oyunu geliştik farkındaysanız. 4 milyonumuz kaldı geriye arkadaşlar. Bu oyunda bayağı çabuk bitireceğiz diye düşünüyorum. Sizler için, sizin şansınız arkadaşlar işte. <laughs> Evet. Oyun gayet güzel arkadaşlar. Birazdan belki birkaç kişi daha gelir arkadaşlar, takipçi. Hiçbir fikrim yok. Kapat kapat kapat. Mis. Tamam. Oh, bas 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 bas. Mis. Şimdi bana bu yakışır, evet arkadaşlar, yakıştı bence. Sizce yakıştı mı, yorumlara yazın. Saç biraz kötü olmuş olabilir. Evet, artık biz zengin adamız. Milyoneriz, evet arkadaşlar. Üçüncü kata geçelim o zaman. Kılıcımıza. Evet arkadaşlar, bunu savunma ölümcül darbe gibi bir şey diyebilirsiniz. Şimdi dribble'larımızı alalım o zaman burada da. Al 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 al. Para çok sonuçta arkadaşlar. Basıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım kaçıncıyız biz, gözükmüyor galiba. Evet, gözükmüyor. Sıkıntı yok ya.
O yakıştı. Tamam, güzel. Oh, bas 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 arkadaşlar, sizler için görüyorsunuz mu? Bayağı geliştik. Evet. Oh, bas. Bu arada daha çok bu Tycoon oynarsa kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Para bitmiyor evet arkadaşlar. Dördüncü kata çıkalım o zaman. Ben bir şey alayım. Kötü durdu böyle. Evet arkadaşlar, güzel oldu. Şimdi yukarı çıkalım. Dördüncü kata geldik arkadaşlar. Bayağı büyüdük farkındaysanız. Gördüğünüz gibi. Evet. Bas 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 bas. Evet. Bu arada çok kişi videomusun gibi tarzlar şeyler soruyor. Ben hemen soruları cevaplayıp geleyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet yakışıklı tarz olduk arkadaşlar. Oo, ödül bile aldık. Evet. Oyun ödül veriyormuş. Yani o bayağı iyi. Bas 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 bas. Evet. Yavaş yavaş paracıklar bitmeye başlıyor yani burada. Burası biraz sıkıntı gibi arkadaşlar. Evet, burası sıkıntı. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. İyi. Basıyoruz arkadaşlar. Biz bildiğiniz ofis gibi şey kuruyoruz arkadaşlar. Gökdelen gibi. Bildiğiniz kendimize ofis kuruyoruz diyebilirsiniz. Bas bakayım buna da mis. Tamam. Oh. Burayı da bitirdik sanırsam. Bir kat daha var. Bununla çık 500 bin. Evet arkadaşlar, bir kat daha çıkıyoruz. 5. kattayız sanırsam. Bayağı çıktık arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gugu'da neredeymiş? Buradaymış Gugu. <laughs> Evet arkadaşlar. Gugu da biliyorsunuz benim arkadaşlarımdan biri. Yakın arkadaşlarımdan biri diyebiliriz. Ne işe yarıyor? Butonlara basmayı severim ama anlamadım yani. Neyse, devam edelim biz Ripple'larımızı koymaya. Evet arkadaşlar, para bitti gördüğünüz gibi. Evet. Her şeyin bir sonu vardır. Boşta dememişler. Bakalım ne kadar paracık verecek. İyi verdi. Bas anam bas. Saniyede ne kadar veriyor? 11 bin lira veriyormuş saniyede. Gayet güzel bir para arkadaşlar. Biliyorsunuz ki az değil tabii ki. Dripple'larımızı basıyoruz. Ne kadar para veriyor? 4600 diyor hacı. Neden bahsediyorsunuz? Ve biti de var tabii arkadaşlar bu işimizin. Şimdi biz bayağı ilerledik ya. Normal değil mi arkadaşlar? Aşırı şanslıyız arkadaşlar. Sizin sayenizde ne diyebilirim ki? 350 bin oldu paramız ya. O zaman sıradaki Dripple'ımıza basalım arkadaşlar. Ha arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Gamestar TMT'ye abone olun arkadaşlar. Siz abone oldukça, like attıkça, evet arkadaşlar, ben mutlu oluyorum ve destek atıyorsunuz arkadaşlar abone ve like. Arkadaşlar 5 saniyenizi almaz. Evet arkadaşlar. Şu an bekliyorum size. Siz like atmazsanız bu video devam etmeyecek arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Abone oldunuz mu arkadaşlar? Evet, abone olmazsanız bunu kafanıza vururum. Evet.
Oh, o zaman videomuza devam edelim kaldığımız yerden, evet. Bu ara 800 bin lira birikmiş, gayet güzel yani. Koy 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 koy. Güzel. Bir tane duvar örelim bari. Evet, ördük. Bir tane duvarımızı örmeye yetti paramız maalesef. Yani paracıklar, her şeyin bir sonu var gerçekten. Ne kadar paramız olsa olsa yine de yetmiyor maalesef. Burada bayağı istiyor. O zaman ben biraz para kasıp geleyim arkadaşlar. Bayağı para hep de kasayım ben. Evet. Her saniye burada 3200 lira veriyormuş. Hemen size göstereyim. Google'un yanına gideyim ben ayrıca. Evet. İnelim aşağı ve Google'un yanına gidelim. Bir Google'ya bakalım. Bunu da alalım bari arkadaşlar. Bu bize yakışacak. Evet, yakıştı. Şimdi aşağı inelim. Oo, bayağı güzel para birikiyor farkındaysanız. Evet. En aşağıya geldik. Gugu nerede? Gugu bir aşağıda olmalı. Evet, gittik. Gugu da bayağı gelişmiş ha. İki kat yapmış, helal olsun. Evet. Şimdi ben bunun kafasına vurursam ne olur? Ölür değil mi? Çak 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 bir tokat buna. Çak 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 çakamıyoruz. Üf. Tamam, öldü. Acıdım dostum sana. Yaşayabilirsin. O Gugu da bayağı gelişmiş ya. Gugu nerede? İkinci kata çıkmış. Helal olsun. Evet arkadaşlar, biraz paracık biriktirdim arkadaşlar. Şimdi bunları harcamaya geldi sıra. Evet. Şimdi bunları bu bölümü bitirebiliriz sanırsam bu parayla. Çünkü bayağı bir para verdik arkadaşlar buraya, gördüğünüz gibi. Evet. Sıradaki kata geçebildik arkadaşlar. 6. katta şu an gördüğünüz gibi bütün sistemleri falan kurulmuş vaziyette. Bayağı zordu kablolar falan döşendi arkadaşlar. Basit değil biliyorsunuz kablo döşeme işleri. Evet, çıkamıyorum çünkü gamestartmt tersten çıkmış, evet. Şapşik hallerim işte. Özleyeceksiniz arkadaşlar. Evet, şimdi basmaya devam ediyoruz Dripple'ları. Dripple'lar bu arada bayağı pahalaştı. Yani gördüğünüz gibi bayağı pahalaştı Dripple'lar. Şimdi devam ediyoruz. 700 bin Dripper diyor. Ne yaptın? 700 bin Dripper diyorsun. Çok değil mi arkadaşlar? Bence çok. Bayağı yükseğe çıktık farkındaysanız arkadaşlar. Bugün bu oyunu bitireceğiz, evet arkadaşlar. Yanlış anlama, bitireceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bayağı bir biriktirdim. Karakterim nasıl var yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer isterseniz karakterimi aynı bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Tabi siz isterseniz, size bağlı arkadaşlar. İsterseniz karakterimi aynı böyle yapacağım. Ben sevdim. Siz sevdiğiniz mi yorumlara da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi basalım arkadaşlar. Oo, Floor 8 arkadaşlar. Yani 8. kata geçtik artık. Bayağı yüksekteyiz ya. Bayağı büyük paralar istiyor artık. 3,5-4 milyon gidiyor aniden yani ne oluyor arkadaşlar, bir şeyler söyleyin yani.
Evet, battık 2 dakikada yani, siz düşünün. Aa, Bitcoin'e geçtik artık, evet. Artık Bitcoin var arkadaşlar. Evet, Bitcoin var artık. Bitcoin. Koyuyorsun koyuyorsun bitmiyor <laughs> artık arkadaşlar yani. Öyle söyleyeyim de. 3,5 milyon diyor. 3,5 milyon diyor. Google'a da bakacağız arkadaşlar. Yani merak etmeyin. Google'a son durumlara bakacağız. Evet. Google da bayağı iyi gelmiş maşallah. Google. Maşallah var Google'una. Bakalım. Google'cum. Keloğlan olmuş la. <laughs> Keloğlan mı oldun? Evet. Keloğlan olmuş bizimkisi. Bir dönse arkadaşlar, Allah rızası için bakın. Dön lan yüzüne. Dursun. Dön lan yüzüne. Tamam dön. Heh, tamam. Bakayım. Evet. Son durum arkadaşlar. Keloğlan olmuş. Evet. Ben gidiyorum. Neydi ya? Keloğlan olmuş. Vallahi da billahi de Keloğlan olmuş. Ama arkadaşlar Tuğra durur mu durmaz. Şimdi onu trolleyeceğim. Hazır mısınız? Trolü biliyorsunuz ki ben çok severim trollemeyi birilerine. Şimdi gideceğim, Google'yu trolleyeceğim tabii ki. Bakalım. Oo, güzel bir kılıç. Google'da bunu trolleyeceğim, Google'yu bu kılıçla tabii ki. Biliyorsunuz ben troll yapmayı seven biriyim. Bakalım burada kılıç var mı? Tabii ki var. Tamam. Google'a bunu elektrik şok vereceğiz Google'a. Bakalım üstte ne var? Google'a bomba atalım be arkadaşlar. Atalım be. Bekle bekle arkadaşlar. Hazır mısınız? İkinci Dünya Savaşı çıkıyor. <laughs> He he he, bomba. <laughs> Çok çok eğlenceli bence arkadaşlar. Google'a elektrik şok verdik. <laughs> Bir tane daha bomba. Uuu, baya kötü oldu. Kaç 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 kaç. Google bizi dövecek. Kaçın arkadaşlar, kaç kaç. Google sinirlendi baya. Dürü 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 dürü.
Gugu, Gugu, Gugu kuşu özleyeceğiz evet. <laughs> Ben Gugu, seni özleyeceğiz Gugucuğum. Hadi görüşürüz. Mekanı cennet olsun. Çocuğun içinden geçtik bana. Gugu iyi misin? Gugu. Gugu El Fatiha. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar kaçsak iyi olur evet. Bir tane de bomba atalım kaçalım bence. Evet, bu iyi olacak. <laughs> Bence güzel oldu. Şimdi kaçabiliriz. Gugu şimdi bayağı sinirli. Evet. Gugu'ya yakalandığımızda Gugu iki iki yiyecek evet arkadaşlar. Gugu'yu çok kötü öldürdük. Evet. Dondun mu sen bakayım? Evet. Gugu bayağı sinirli olması gerek. Oo, Gugu birazdan çok pis alacağına eminim arkadaşlar. Çünkü bayağı pis trolledik yani çocuğu ya. Valla. Çok pis trolledik. Ne yalan söyleyeyim. Evet. Şimdi diğer kata geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı çabuk gelişiyoruz. Oyun ama bitmiyor nedense. Sinir olma evet. Bitmesini istiyorum arkadaşlar artık. Sıkıldım artık. Çünkü bayağı kat çıktığım farkındaysanız. Al. Al 20 bin lira al. Yeter. Bit artık. Bit. Bitmek bilmiyor evet. Draper al. Ne gelecek? Artık arkadaşlar ne geliyor? Yeni para birimimiz ne? Evet. Yine dolar geliyor. Bir şey değişmiyor. Artık 87 bin lira geliyor evet arkadaşlar. Tek fark bu. Oo, bakalım parayı ne kadar yapıyor? 34 bin lira yapıyor. Yani iki katına çeviriyor arkadaşlar. Bence gayet güzel. Yani yeterli. Normalden fazla zaten. Gugu hala böyle mi? Evet. Gugu gitmiş ya. Evet. Gugu inşallah çok da sinirli değildir yani. Değil mi? Hani. Bilmiyorum ya. Gugu bilmem. Gugu rahmetine kavuştu arkadaşlar. Bir gitsem baksam çocuğa ya. Bekle, ben bunu neye geleceğini biliyorum Gugu'ya. Tamam arkadaşlar. Evet. Gugu'yu yaşattık arkadaşlar. Şimdi gidebiliriz. Evet arkadaşlar, Gugu maalesef öldü. Evet. Mezarını kazdık. Ölü halde 500 para istiyor evet. Gugu! Seni öldürmek istemiştim. Seni trollemek istemiştim. Çok üzgünüm yani Gugu. Mekancı nasıl kardeşim? Mezarı yukarıda evet. Ofisine mezarını kattım evet. Çocuk nedense anlamadım. Ruh musun evlat? Herhalde Gugu ruh herhalde. Yaşıyor mu? Beni görüyor mu?
İnşallah beni trollemiyordur o şekilde. Bir bakmak istiyorum. Bir şeyler bomba falan atarım diye. Şimdi Google'un ne yapacağını belli olmaz. Biliyorsunuz bu Google çünkü arkadaşlar. Google biliyorum biraz şey bir isim ne yani. Kuşa benziyor evet. Kuş bir kendisine sorun arkadaşlar. <laughs> Evet kesin bu videoyu Google izliyor olacak evet arkadaşlar. Huh. Evet karakterim bence gayet güzel, hoş oldu gördüğünüz gibi. Şimdi burayı da bitirdik. Oyunu bitirmek istiyorum çünkü bayağı sıkmaya başladı beni. Evet sizin de sıkılmamanız için bitirmeye çalışacağım. Evet. Hızlı hızlı bitirelim o zaman oyunu artık. Çünkü bayağı sürdü yani, artık bitirmemiz gerek arkadaşlar. Biliyorum size sıkılmaya başladınız yavaş yavaş. Bundan dolayı oyunu bitirmemiz gerek hızlı bir şekilde. Bu ara oyunun birincisi benim. 2 kat sonra falan oyun bitiyor olması gerek. Evet şimdi 5 milyon istiyor sıradaki işin. Evet. Tabii ki Roblox. Nereden bildim ama arkadaşlar? Ezberledim artık. Ezberledim. Duvarı ör. Diyecek ki şimdi bir tane daha duvar al. Yine bir duvar ör diyecek. Daha sonra diyecek ki hadi bir tane daha duvar ör. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı uğraştım. Sonunda ama arkadaş oyun bitiyor evet. Gördüğünüz gibi oyun artık bitebilir mi arkadaşlar? Evet. Front War'dan sonra arkadaşlar oyunumuz bitiyor evet. Bakalım. Hadi bu butondan sonra oyunun bitmesi gerek arkadaşlar. Büyük ihtimalle öyle olacak zaten. Evet. Bunu da kurduktan sonra arkadaşlar oyunumuz bitecek gördüğünüz gibi. Böyle bir şey yani. Artık arkadaşlar rebirth atabilirim. Yani oyunumuz bitti diyelim arkadaşlar. Çünkü sürekli galiba sonsuz bir şey olması gerek arkadaşlar. Ama yine size için duvarı koyacağım. Daha da tamamlayabilmeniz için arkadaşlar. Evet. Bunları size için koyacağım arkadaşlar tabii ki. Yoksa abi oyun falan bitmedi mi falan falan diyebilirsiniz. Birçoğunu zaten diyor. Evet. Bundan koyacağım sizler için evet. Sırf görmez için evet arkadaşlar. Ama oyun falan bitti yani. Daha da kat yok yani, size göstermek istiyorum. Varsa da arkadaşlar Rebirth'imi çekebilirim artık. Yani oyun bitmiş anlamında demek. Rebirth biliyorsunuz oyunun bitti anlamına gelir. Ne diyor Rofler? 15 milyon istiyor. Yani oyun bitti anlamına gelir. Biliyorsunuz ki 15 milyon diğerlerine göre bayağı fazla. Oh. Artık son dakikalar sayılıyor evet arkadaşlar oyunun bitmesi için. Evet. İnşallah biter artık ya. Çünkü sıkıldım ben de gerçekten. Evet.
Bu arada tipim nasıl? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi 12 milyon, hadi 3 milyon, son 2,5 milyon istiyorum. 2 milyon 8. Hadi. Bitti. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bitti. Bunu da basalım. Sonunda bitebildi arkadaşlar. Oyunumuz bitmiş durumdadır arkadaşlar. Daha çok bu tarz video isterseniz kanalımıza abone olmayı, like yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sonsuz para ben size böyle diyeyim arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Gamestar TVT'de kalın. Hop. Bye.